Yavuz Sultan Selim ve Cariyesi. Mısır seferinin ardından Osmanlı ordusu, zaferle geri dönmeden önce kısa bir süre Mısır'da konaklamaktaydı. Bu süre zarfında Yavuz Sultan Selim'in çadırında temizlik işlerinden sorumlu genç bir cariyesi vardı. Bu cariyesi, sultanı her gördüğünde derin bir saygıyla birlikte tarifi imkansız bir duygu hissediyordu. Sultanın heybetli duruşu, adaletle yoğrulmuş bakışları ve etrafına yaydığı ihtişam, onun kalbinde bir ateş yakmıştı. Zamanla bu his, saf ve masum bir aşka dönüşmüştü. Fakat bu aşk, cariyenin içinde taşıyamayacağı kadar ağır bir yük haline geldi. Geceleri uykusuz kalıyor, gün boyunca sultanı görmek için fırsat kolluyordu. Ama o sadece bir cariyeydi. Bu hislerini dile getirmekten korkuyordu. Günlerce bu duyguyla mücadele etti. Fakat sonunda dayanamayarak içindeki aşkı kağıda dökmeye karar verdi. Gece yarısı, sultanın çadırına gizlice giren cariyesi, titreyen elleriyle yazdığı notu yatağın üzerine bıraktı. Notta şu satırlar yazılıydı. Derdi olan neylesin? Sabah olup sultan çadıra geldiğinde yatağındaki kağıdı fark etti. Kağıdı eline alıp dikkatlice okuduğunda yüzünde belli belirsiz bir ifade belirdi. Sultan, bir süre düşüncelere daldıktan sonra, aynı kağıdın arkasına şu cümleyi yazdı. Derdi neyse söylesin. Akşam olduğunda cariyesi, sultanın bıraktığı cevabı gördü. Kalbi heyecanla çarparken cesaretini toplamak istedi. Ancak korkusu yine ağır bastı. Kağıda bir kez daha yazdı. Korkuyorsa neylesin? Ertesi sabah sultan, yatağında bulduğu bu ikinci mesaja baktı ve gülümsedi. Kağıdın arkasına şunları yazdı. Hiç korkmadan söylesin. Bu mesajı okuyan cariyesi, korkularına rağmen cesaretini toplamaya karar verdi. Sultanın huzuruna çıkacaktı. Ertesi gün çadırın işlerini bitirdi. Temizliğini yaptı ve sultanı beklemeye başladı. Sultan çadıra geldiğinde cariye, derin bir nefes alarak saygıyla selam verdi. Yavuz Sultan Selim, cariyeye dönerek sakince konuştu. Buyur, seni dinliyorum. Söylemek istediğin ne varsa, korkmadan dile getir. Cariyenin kalbi yerinden çıkacak gibi atıyordu. Ellerini ovuşturarak, titreyen bir sesle konuşmaya çalıştı. Efendim, ben, cariyeniz. Ancak o an, hislerinin yoğunluğuna dayanamadı. Heyecan, korku ve derin aşk birleşerek onu yere yığdı. Cariyesi, sultanın huzurunda aşkını itiraf edemeden ruhunu teslim etmişti. Yavuz Sultan Selim, karşısında yere yığılan cariyeye bir süre sessizce baktı. Gözleri dolmuş, kalbi bu saf aşk karşısında etkilenmişti. Gözyaşlarını sakince sildi ve yanında duran adamlarına dönerek şöyle dedi.
Gerçek aşkı şu cariyeden öğrenin. Zira aşık, maşukunun yolunda olur ve o yolda ölür. Bu olay, sultanın zihninde bir iz bırakmış, cariyenin sadakati ve saf aşkı ona unutulmaz bir ders vermişti.